Kurt yani diğer vahşi hayvanlardan çok daha farklı bir yapısı var. Bir kere özellikle e, kurdun hani kendi içinde çok ciddi bir şey var. Organizasyon sonuçta bir yapısı var. Bu mesela belgesellerde falan da mesela bu anlatılıyor. Ya hatta mesela sosyal medyada bazı insanlar bunu bilir. Yani kurtların nasıl organize olduğu, yani çevresindeki doğayı bile değiştirdiklerine dair şeyler var. O yüzden kurt ya hangi coğrafyada olursa olsun oradaki vahşi hayvanlardan farklı bir şeye sahip. Ee, yani mesela bir aslan, kaplan ya da bir ayı, kartalı, baykuş hep bunlar tek başına hareket eden ve işte tamam yeri gelince saldırıyor falan filan ama kurt öyle değil. Yani o yüzden kurdun bu farklı hali, yani şöyle düşünün. Şimdi biz şu zamanda işte cep telefonlarımız var, televizyonlarımız var. O dönemin şartlarında insanların izlemlediği tek şey doğa ve kendi coğrafyaları. Ve doğal olarak da yani şey hem çevrelerine hem kendilerine karşı işte bu vahşi hayvan saldırısı ya da daha başka işte daha işte bir takım barbar saldırılarına karşı dikkatler ve gözlemledikleri zaman kurdun farklılığı hemen şeye çıkıyor. Açığa çıkıyor. İşte kurt ne bileyim biraz daha ihtiyaç halinde saldırıyor ya da bir şeyi çok planlı sonuçta yapıyor. O yüzden her biraz kafası <laughs> çalışan bir topluluk bir şekilde kurdu kendine böyle bir örnek olarak şey yapıyor, alıyor. Bir de zaten biraz mesela şey yapın, hani dikkat edin, kurdun sonuçta yapısında diğer hayvanlarda olmayan böyle farklı bir şey var. Mesela şeyler içinde, deniz canlıları içinde de Yunus balığı nedense diğerlerinden hep daha şeydir. Farklıdır. Yani insan bir tek onun Yunus'u ayrı bir tarafa ayırır.
Evet.
Burada da karada da kurdu herkes bir şekilde bir tarafa ayırıyor. Hani Allah'tan öyle bir özellik <laughs> vermiş.
Şeyle, denizlerde Yunus neyse karada kurt o diyorsun yani.
Yani şimdi zaten öyle bir şeyim yok, bir iddiam yok ama hani hani benim anladığım, hani kendi şey yaptıklarımda onu. Yani kurt bir bakıyorsun gerçekten seninle arkadaş da olabiliyor ama bir yandan da hani yani işte sana şey de yapmayabilir. Acımayabilir. Ama kurdun kendi içindeki e, organizasyon yapısı ve aile yapısı bir şekilde insan kavimlerinin o yapılarını çok bariz benziyor. Çok ilginç.
Hı hı.
Yani yaşlı kurdun davranışlarıyla genç kurdun davranışları, sürüler halinde gezerken işte yaşlının önden gitmesi, gencin arkadan gitmesi gibi ilginç şeyleri var.
Bir organizasyon şey şekli var yani onlarda da o zaman.
Bir böyle bir şeyler var onlar. Yani böyle değişik bir şey var. Dediğim gibi yani farklı, o yüzden doğal olarak o dönemin sonuçta bu insanları, doğaları gözlemlerken, vahşi hayatı gözlemlerken bir şekilde sürekli kurt farklı bir yerde.
Evet.
Mesela Asya kültüründe kaplan en güçlü şey.
hayvan.
Ama mesela e, kaplanı böyle e, mitolojilerinde çok fazla böyle ön plana çıkaran bir millet var mı? Mesela kurdu hemen hemen bütün şeyler, e, bütün Batılılar. E, örnek işte burada efsane çizgi romanda If Wolf, e, çocuğu kurtlar büyütüyor. Türk Türklerde mesela şey var. Türklerin hemen hemen tarihlerinde hep kurt iç içe geçmiş.
E tabii biz de Ergenekon'dan aynısını söylüyoruz.
E, Tar- Tarkan çizgi romanda da mesela Tar- bizim Tarkan'ı kurtlar büyütmüştü. Ve e, başka e, şeylerde de var mesela edebiyat yapıtlarında da hep kurtların büyüttüğü çocuklardan bahsedilir. Westernlerde olsun, tarihi çizgi romanlarda olsun, güncellerde olsun. Kurt hep bir şey e, sahneye çıkıyor yani.
Evet, çünkü yani kurdun hem belki işte estetik yapısı hem de kurdun zeka yapısı diyeceğim. Yani hayvanlarda zeka da hani ayrı bir konu ama hani şu an hani şey tabire göre konuşmak gerekirse doğru. Yani mesela kaplan çok güçlü, çok vahşi ve Asya kültüründe çok önemli yeri var. Yani mesela Çinlerde, işte Japonlarda da öyle. Tam şimdi Japonları şimdi düşünemedim ama yani Çin'de özellikle kaplan çok ciddi bir role sahip. Çünkü en güçlü hayvan. Ama kurt gibi şey değil. Bir zekası yok. Daha çok güç ve vahşilikle anılıyor.
Hı hı hı.
Ama kurt hep böyle şey bir efsanede hep fark edersiniz kurt hep şey hani anne ve koruyucu bir rolde. Büyük ihtimal bunlar yani kurtların şeyini de orada belki annelik hallerini gördüler. Yani mesela şey kültürlerinde, Avrupa kültürlerinde daha çok işte mağarada yaşayan bir ayı hep onlar için çok daha şeydir ya da bir yaban şeyi, bir, bir, bir domuz onlar için çok daha şey bir sembol.
Evet.
Güç bir sembol yani zırhı, osuyla busuyla. Ama hep işte kurdun dediğim gibi yani insanlar ne izlediyse, ne gördüyse, o an ne ne gözlemlediyse örnek olarak kendisine onun halini alıyor. İşte kurdun o bir şekilde o organizasyon yapısı, o koruyucu hali, annelik hali, o sakinliği. Çünkü baktığın zaman kurdun tam mesela diğer bütün hayvanların bir çığlığı, bağırışı ve bir vahşi bir hali var. Ama kurdun bir hırlaması var, doğru. Bir de bir karanlıkta ay ışığında çıkardığı bir uluma var. Ama hiçbir zaman bir kurdu aslan gibi ya da kaplan gibi böyle ağzı sonuna kadar açık parçalar gibi şey yapamıyorsunuz. Hep böyle bir sakinlikle size şey sonuçta yapıyor, inceliyor. O yüzden doğru. Yani insanlar kurda çok daha şey, belki kendilerini şey buluyorlar. Yakın şey yapıyorlar, buluyorlar. Diğerleri tam bir şey sembolü. Güç ve şey vahşilik sembolü.
Ama Türk e, Türk tarihinde, Türk mitolojilerinde kurdun daha bir şeyi var. Daha güçlü bir aktör yani.
E bizimkiler kurtla daha şey var. Bizimkiler gerçekten kurtla çok şeyler. Yani şimdi tabii tam bilemiyorum ama yani coğrafik şeyler bile orada fazla Doğada fazla vahşi hayvan olmasını çok fazla şey vermiyor. Yani bir tamam bir ayı şey yapabiliyor, çıkabiliyor ama bir ayıyla ne kadar bir ilişkinin <laughs> sonuçta olabilir. Ama bir kurt bir şekilde yani evcilleşebiliyor bir şekilde. Yani bir ayı biraz zor.
Kurtla aile olabiliyorsun ama ayıyla aile olmak zor herhalde.
Galiba yani dediğim gibi yani kurdun davranışlarına baktığınız zaman bir şey öğrenebiliyorsunuz. Bir ayıya baktığınız zaman öğrenebileceğiniz tek şey hani o balı sevebilir, şey işte armudun <laughs> ismini yer ya da <laughs> çok acı bir şeye sahip yani bir, bir kuvvete şey evet. sahip. Ama bir kurt dediğim gibi öyle değil. Yani planlı, programlı, sinsi. Bir tane film vardı. Şey Fransız bir yönetmenin Moğolistan'da filmi çekmiş. Kurdu anlatıyor. Şimdi tam filmi unuttum. Yani Çin devleti ve Moğol devleti şeyde bu işte Moğol göçebe kavimlerine de bir tane bir kurt bir şey yapıyor, bulaşıyor galiba. Kurdu filmde gerçekten yani kurdun doğal halini de çekmiş. Hakikaten orada şeyi görüyorsunuz. Yani kurdun o hani gözlemliyor, ediyor, plan sonuçta yapıyor. Bir yandan oradaki Moğol şeyine karşı orada bir tane Moğol var. İşte o kurdu arada bir şeyler veriyor ona bir. Biraz da arkadaş gibi oluyor. Hani adamla arasında bir mesafe koyuyor kurt ama sürekli bir şey halinde. Yani şeyleri çok ilginçti gerçekten. O, evet yani kurdun iletişimi çok ilginçti ve kurdun o şey pusuda beklemesi çok ilginç.
İletişim hali.
Yani mesela bir takım sahneler var. Belgesellerde bazen şey yapıyor görüyoruz. Gerçekten adam izliyor ve şeyde yani kimsenin görmediği bir yerde. Yani kartal gibi çıkıyor, en üstten izliyor.
Evet.
Bir kaplan gibi işte şeyin arkasında değil. Daha uzak mesafeden ve daha farklı yerlerden izliyor. Şimdi burada ne bileyim yani, yani çok da böyle şey biliyormuş gibi şey yapmayayım. Yani konuşmayayım ama yani şu ana kadar kendi seyrettiklerimden falan bunları gördüm. Yani o devirdeki insanlar gerçekten o hayvandan çok fazla şey öğrenebiliyor o şartlar altında. Ve doğal olarak bunlar sembolleşiyor. Bizim zaten Türk işçiliklerine baktığımız zaman genelde işte kartal, kurt, geyik, ağaç, hayat ağacı, turna var. Onlar da çok kullanılıyor onların kendi işçiliklerinde. Kar leoparı biraz bazen kaplanla da şey olabiliyor. Biraz değişiyor ama yani o tarz daha böyle irice bir hayvan. Ama mesela ayı yok. İskitler döneminde biraz yaban şey var, domuz var. Biraz o semboller arada şey yaptım, buldum öyle o tarz şeyler.
Hı hı.
Ama mesela kurt evet hep şeyde bir sembol. Demek ki yani bizimkiler onlardan şey hayvanı inceleyip onun bir şeyler öğrenebilecek bir hayvan olduğunu öğrenmişler. Daha zeki bir şey, bir kuvvet, belki hayatta kalma şeyi. Çünkü anladığımız kadarıyla Asya'da en büyük problem ve o dönemin şartlarında da herkesin en büyük sorunu işte bizim gibi hani ay sonu şimdi K D V geldi o <laughs> değil de oradaki daha sorun hani hayatta kalmak, yani o mevsimi atlatmak, onları atlatmak.
Atasözü bile var ya, kurt yediği ayazı unutmaz diye.
Evet yani işte bu, bu da ilginç bir şey. Yani hep bunlar işte şey Dönem dönem insanlar bunları izliyor, biriktiriyor, kendi nesline aktarıyor ve doğal olarak şey var. Mesela hani bir takım şeyleri işte gençlere ya da bir şeyleri öğretirken hep tasvir sonuçta yöntemini kullanıyor. Şimdi ben yaptım, o yaptı, bu yaptı dese olmuyor ama bir kurt böyle yaptı deyince o çocuğun aklında farklı kalıyor.